Hoş geldiniz Macmillan. Bugün ikinci kez oynuyorum Macmillan'ı. Hmm. Huntress. Oh, orada doğmuş. Okey. Biz de buraya gideriz. Uuu. İyi bari nicklerden biri Wesker'di. Sevindim Wesker almadığını. Güzelmiş şeyleri. Hmm. Charmları. Ha, Huntress Lullaby var. Bugün Huntress Lullaby'ye ikinci kez denk geldim. Yani bence almaya değer bir perk değil ya. Bu oyunu oynayanlar gerçekten skill checklerde uzman artık. Bilmiyorum, ben herkesi kendim gibi düşündüğüm için mi? Yani. Hani artık e, Great Skill Check'e oynuyorsun. Normal şey değil. Good Skill Check'e değil. <clears throat> Aslında bu güzel bir jeneratör. Burayı hemen bitirmek de çok mantıklı değil ama bence çok fazla seçecek şansımız yok şu anda. Kıt. Buraya mı geliyorsun gerçekten? Iron Maiden olup olmadığını da bilmiyorum ha. Bir baksak iyi olur aslında birini yakalamışken. Bir totemini bulsa da alsa. Eğer şu jeneratörü yaparsam aslında bunu yapmak lazım değil ki. O, çok hoş olmaz. Buradaki iki jeneratör bitirmiş oluruz. Aa! Rage quit attı. Hmm. Bunu koyarım belki. <laughs> Belki şey böyle günde iki tane koyarım ya, bir tanesine falan koyarım. Ya o kadar perk attık ya. Şey offering attık. Puan offering'i. Puanımı tamamlayamamışım.
Lullaby, Jolt, Nurse is Calling. Yani neyse. Well, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.